Böyle acacına olmaz ki annem. Bir de yeni işe gireceğim falan diyorsun. Yiyorum işte anne. Yine mi fabrika meselesi ya? Hani kapanmıştı o iş? Burası başkaymış. Ama Ankara'nın ta öbür ucunda. O kadar yol nasıl gidip geleceksin annem? Anne, yol sorun değil. Ya yeter ki kabul etsinler. Hepsi o Kemal Efendi yüzünden. Adilik yapmasaydı ablam hala devam ediyor diye yeni evindeki işine. Bir de utanmadan hala arıyor ya. Aradı mı konuştunuz mu Aradı tabi ben açtım telefonu Bir daha da ablamı arama dedim suratına da kapattı Öyle mi Evet ne diyecektim ya Pis playboy İstediğini alamadı ya abla, ablamdan Arayıp durdu bütün gece Kader tamam anladık Ben hazırlanıp çıkayım Daha okula uğrayacağım Geç kalırım yeni iş için dua edin, tamam mı? Günaydın. Günaydın. Öne gelsene ya, laflarız biraz. Ne haber? Nereye böyle? İyidir. Bir görüşmeye gidiyorum. Ne görüşmesi? İş mi? Hı hı, evet. Anlaşıldı. Dolmuş kullananın ben olduğunu görsen binmeyecektin herhalde. Yok. Ya Bahar neden böyle davranıyorsun? Yani yabancı gibisin. İstemeden sana bir şey mi yaptım? Yok bir şey. Ya yorgunum biraz. Dün bütün gece çalıştım. Ondandır herhalde. Peki sen öyle diyorsan. Arkada boş şey var bayan. Buyurun oturun. <laughs> Kemal de uğramadı. <laughs> İşten güçten herhalde. Sen biliyor musun? Yo, nereden bileyim? Şuradan bir kişi şey alır mısın? Gel. <laughs> iki yüzdü. Yani ne bileyim siz de görüşüyorsunuz ya. Belki bilirsin ya. Berat, bilmiyorum. Yani görüşmüyoruz biz. Hem niye görüşelim ki? Arkadaş değiliz, bir şey değiliz. Ama siz... Berat, ineyim ben burada. Daha gelmedik. Olsun, ineyim. Yürümek istiyorum biraz. We'll Ders mi çalışıyordun? Evet anne. Aferin çalış çalış. Ablan aradı mı? Aramadı ya. İyiyim diyor ama ben biliyorum çocuğumu. Çok özde o Kemal denen çocuk çok. Ay ya Yıldız Hanım'sa ben yarın temizliğe gidecektim ona. Kader sen baksana. yıldız hanımsa da şeydi. Ay, neyse. Ay, ben şimdi. Alo? i̇yi günler. Ben Sevgi Hanım'la görüşecektim. Ha, kim arıyordu acaba? Yıldız. Ha, Yıldız Hanım, şey annem telefona gelemeyecek durumda. Yani hasta. Odasında uzanıyordu da. Ha, geçmiş olsun. Nesi var? Soğuk algınlığı. Ama fena kapmış. E, anlayacağınız kalkamayacak durumda. Bir notunuz varsa ben ileteyim. Yok. Ben yine ararım. Tekrar geçmiş olsun, İyi günler. E size de, size de. Yalan söyledik kadına da ne kalmayacak? Anne neden ola düşünüyorsun? Benim rahatsız değil mi? Doğru. Çok da iyi bir kadındı. Gidemem ki artık. Hepsi o Kemal yüzünden. Ablamı üzdü, seni işinden etti. Her şey onun yüzünden ya. Neyse, ben yemeğimi koyayım. Bahar. İyi misin? Hı, hı İyiyim. Sağ ol yok bir şeyim yok. Derste de iyi görünmüyordun. Emin misin? Kerem. Gerçekten iyiyim. Sağ ol. Gel. istersen biraz konuşalım. Yok. Benim eve gitmem lazım. Görüşürüz. Ben bırakayım seni. Kerem sen zahmet etmişsin. Ben giderim. Ne zahmeti be kızım? Sen az mı toparladın? Bir eve bırakmışım çok. Yürü hadi yürü. Tamam o zaman. Arabam şu arka bahçede. Ee? Anlat bakalım kim bu? Kim kim? Kızım aşıksın belli. Onu anladık. Ama kime? Hmm. Tanıyor muyuz bu şanslı adamı?